Her hafta biz aynı pozisyonda yaşıyoruz ama bize penaltı çalınmıyor o pozisyonlarda. Ben e, maçtan önce şunu da söylemek istiyorum. Yani Fenerbahçe maçından sonra bir takım olaylar e, lanse edildi. Şehrimizle ilgili. Bizim şehrimiz çok güzel bir şehir. Bizim insanımız çok güzel bir insan. Bizim insanımız bayrağını da, takımını da, şehrini de, ülkesini de destek olan, sahip çıkan bir insan topluluğu, bir e, taraftar to- topluluğu artık ne dersek diyelim buna. E, ben ona katılmıyorum. Bir hemen bir linç operasyonuna geçildi. Hatta ta ileriye gittiler. Terörist filan denmeye başladı. Bu kadar kolay olmamalı. E, süreç çok eskiye dayanıyor gerçekten. Çok eski bir süreç. Yani ta iki bin on iki bin on bire kadar dayanıyor. Bugün kazanmak istedik. Çok istedim. Takım arkadaşlarımla ben çok kazanmak istedik. Olmadı. Maalesef yine bir penaltı. Olmadı. Ben Allah'ın adaletine inanırım. Sadece o adaleti bekleyeceğim. Başka bir adalete inanmıyorum. Sadece Allah'ın adaleti. Allah'ın adaletinde son maçtan sonra görmek istiyorum. İnşallah Rabbim dualarımızı kabul eder. Çünkü biz iki bin on bir yılında çok çektik. Bizim takımımızın bu kadar dağılmasının en büyük sebeplerinden bir tanesidir bu. Şehir olarak, camia olarak, taraftar olarak gerçekten çok zor bir durumun içine düştük. Bunu ben açıkça söylüyorum. Çünkü hak edilen bir şey maalesef elimizden alındı, çalındı. Onu içime sindiremiyorum. Yoksa maç kazanırsın, maç kaybedersin, hakem hata yapar, önemli değil. Ta eskiden e, bu zamana kadar gelen bir süreç bu. Maalesef e, toparlanmak gerekiyor. Yani bazen insanlar diyor orada kaldınız, evet orada kaldık ama e, hatırlarsanız e, burada Eskişehir maçında bir taraftarımız hayatını kaybetti. Dediği tek laf bizi tekrar gene şampiyon yapmayacaklar ve vefat etti. Bugün kazanmak istedik. Onun ruhu birazcık daha şad olsun, mutlu olsun diye, huzurlu olsun diye gittiği yerde. Ama önemli değil. Ee, bunu biz baş, başaracağız. Önemli değil. Olsak da olmasak da.